Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizinle toplam beş dakikada biceps yapacağız. Evet, biceps yapacağız dedim, yani biceps antrenmanı yapacağız. Ee, toplam beş hareketimiz var. Ee, bir tanesi hareket olarak sayılmayabilir aslında, şey yani en son artık pumpladıktan sonra parçalamak amacıyla yapılacak bir hareketimiz. Ee, peki biz bunları neyle yapacağız dostum? Yani evinde dumbbell olmayan insanlar var, ne yapacaklar falan, fuck. Ee, hemen cevabını vereyim. Kaldırım taşlarıyla tabii ki de. Ee, bu gördüğünüz dostlarım benim e, parktan aldım. Buradan Bornova Belediyesi'ne selam olsun. Ama bunlar boştaydı, kullanılmıyordu yani, şey yapmıyorlardı. O yüzden bence bir sorun olmaz. Umarım olmaz. Evet. Ee, o zaman fazla hız kaybetmeden hemen e, hareketimize geçelim. Kronometreyi açayım hemen. Evet. İlk hareketimiz kollarımız açık olacak. Bu şekilde. Kasları sizin dostum. Evet, durmak yok. Devam. Etme diyorsun, etme. otuz saniye. Ağırlık hafif olduğu için süper set yapıyoruz. Aralarda bir on saniye dinlenebilirsiniz. Gücünüze göre kırk beş saniye, bir dakika yapabilirsiniz. Saymıyoruz arkadaşlar. Ee, bizim için dakika önemli, saniye önemli. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Evet. on saniye dinlenmemiz var. Ee, bu arada kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Birçok kişi abone olmuyor. Yani, yani izlenmem aboneme göre biraz daha yüksek. Yani abone olursanız sevinirim. Beni desteklerseniz severim yani, sevinirim. Evet, on beş saniyemiz doldu. Hemen ikinci hareketimize geçelim. İkinci hareketimiz ise düz tutup bu şekilde. Aa, pardon, hayır. Bu şekilde duruyoruz. Bu biceps kaslarımızı biceps uzatır. Bu şekilde. Evet, durmak yok. Devam. Devam. Bas. Yandığını hisset oranın. Hisset hisset. Son on saniye.
Evet. Ee, videoyu like atmayı unutmayın. Paylaşabilirsiniz isterseniz. Yani yardımcı olacağını düşünüyorsunuz arkadaşlarınıza falan paylaşabilirsiniz. Evet. Hemen diğer hareketimize geçelim. Ah, of, bir saniye. Tamam. Şimdi yanlış yaptığım, yanlış gösterdiğim ilk başta sıralamada bu hareketimiz var. Bu şekilde. Bu şekilde. Sanırım bunu otuz saniye yapacağım. Evet. Bu şekilde yandan göstereyim. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, o kadar dayanıklı değilim. Evet. Fındık gibi kaldık. Siz, siz olun, spor ara vermeyin. Hadi bir on saniye daha.
Let it
Bir de kaldırım taşı tutumu biraz daha garip oluyor. Tutulmuyor. Evet. Bunun gibi daha videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Yani beş dakikada omuz, biceps, triceps, göğüs, bacak falan. Bacak beş dakikada olmaz da. Ee, evet. Bir de bunun tersini yapacağız bu şekilde. Ters olacak arkadaşlar. Yine aynı. Ters bir şekilde yapacağız. Zaten yani hissedersiniz bu son hareketlere doğru iyice artık yani ortalarına doğru ee, yanıyor yani. Ağrıyı, acıyı biz bağımlıyız. O yüzden bas, bas. Her neyse. Böyleydi. Umarım beğenirsiniz. Sevgilerle.